Merhaba arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi elimde dört adet farklı av tüfeği mermisi bulunuyor. Bugün bu av tüfeği mermilerini açıp içerisini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Şöyle bir adet bir numara av tüfeği mermisi, bir adet beş numara av tüfeği mermisi, bir adet şevrotin yani dokuzlu dediğimiz av tüfeği mermisi ile bir adet tek kurşun av tüfeği mermisi bulunuyor. Şimdi gelin şu dört adet farklı mermiyi açıp içerisini detaylı bir şekilde inceleyelim. Şimdi şevrotin ve tek kurşunu inceleyeceğiz. Şöyle peçetemizi direkt getiriyoruz. Ee, şimdi şevrotin e, dokuzlu diye adlandırılan bir e, mermi çeşidi. Gerçekten güzel bir fişek, e, av tüfeği mermisi. Şimdi bunu da açacağız. Bunu da inceleyeceğiz. Bütün mermileri size tek tek açıp e, göstermeye çalışacağım. Önce barutunu dökelim. Bunun barutu diğerlerine göre daha farklı. Şöyle göstereyim size hatta. Bir tık daha farklı diyebiliriz. Şöyle yakından göstereyim. Normal fişek mermisinin barutu daha yeşilken bunun kahverengi, yeşil, açık yeşil ve koyu yeşil karışımı bir şey. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir büyük yani. Hatta ben size bir numarayla kıyaslaşmasını da yapayım. Şöyle elimizde, elimde gördüğüm bir numaralı saçmanın e, çapı, şurada gördüğünüz dokuzlu şevrotin dediğimiz içerisindeki saçma boyutu gerçekten inanılmaz derece büyük. Ve dediğim gibi yani e, saçma boyutu arttıkça, şöyle saçma boyu arttıkça içerisindeki e, kurşun miktarı azalıyor. Şimdi bunları bir köşeye alıyorum bunu da. Şimdi e, tek kurşunu açıp inceleyelim. Bakalım e, içerisindeki e, barut miktarı ne kadar, e, yapısı nasıl, detaylı bir şekilde şimdi bunu da inceleyelim.
Şöyle gördüğünüz gibi e, barutu kırmızı. Şimdi tek kurşunun gerçekten çok güzel bir yapısı var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bundan domuz gibi büyük hayvanlara gerçekten e, ciddi anlamda zarar verebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi şurada çıkıntılar var. Bu da merminin bir nebze olsun dönerek daha tahrip etmesini sağlıyor. Şöyle ayırdığımız zaman evet, çok farklı bir tapası var tek kurşunun. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben böyle beklemiyordum açıkçası. Yani nasıl böyle yapmışlar? Şöyle gördüğünüz gibi şöyle takıyorsunuz. Tek kurşun atıldıktan sonra bir süre sonra bu ayrılıyor ve tek kurşun ağırlığı ön kısımda olduğu için hedefinden şaşmadan yoluna devam ediyor ve vurduğunuz hayvanı şöyle dönerek hayvanın içerisine girmesini kolaylaştırıyor. Ancak içinin boş olması beni baya baya bir şaşırttı. Yani ben böyle bir kurşun beklemiyordum açıkçası. Ama şekil itibariyle gerçekten güzel bir şekli var. Hoşuma gitti yani gerçekten. Ee, bunun bu kurşunun markası da Yavaş Çalar marka tek kurşun. Onu da belirtmiş olayım. Bunu da şöyle dokuzun yanına bırakarak şöyle ilk olarak otuz dört gram bir numara şöyle mermimizi açtık. İçinde kullanılan tapada bu şekilde. Şimdi şöyle saçmalar her tarafa dağılmasın diye şöyle bir bardak dibi de kullanacağım. Yavaş bir şekilde çıkartıyoruz ve iki tane daha içinde kaldı. Tapası da bu şekilde. bir numara otuz dört gram bir numara fişeğin tapası da şu şekilde. Bu fişek gittiği zaman açılıyor ve daha sonra saçmalar ortalığa dağılıyor. bir numara otuz dört gram bir numara içerisindeki saçmalar bu şekilde. Şimdi bunları tek tek sayacağım. Bakalım içinde kaç tane var. Şöyle seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört adet içerisinde şöyle gördüğünüz gibi saçma bulunuyor. Şöyle gördüğünüz gibi saçmayı ben size bir tanesini, iki tanesini yakından göstereyim. Saçmalarımız bu şekilde.
Şimdi yine Züber'in otuz dört gram beş numarasını açtık. Şöyle e, saçmalar çok dağılıyor. O yüzden böyle bir kaba koymak zorunda kalıyorum. Evet. Çok güzel bir şekilde çıktı bu sefer ya. Şaşırdım. Güzel bir şey aslında <laughs> böyle bir seferde çıkması da. Şunu da koyuyorum. Ve gördüğünüz gibi saçma miktarı gerçekten inanılmaz derecede artıyor. Yani e, saçma boyutu azaldıkça, saçmanın çapı azaldıkça saçma miktarı gözle görülebilecek derecede artıyor. Bunu da bir köşeye bırakıyorum. Gördüğünüz gibi toplamda on bir adet merminin içerisinden çıkan barut miktarı da şu kadar arkadaşlar. Bayağı bir e, barut çıktı içerisinden. Gördüğünüz gibi barutlar farklılıklar gösterebiliyor. E, markaya göre, çeşide göre, merminin çeşidine göre e, barut da değişiyor. Hmm, tabii en çok göze batan şöyle gördüğünüz gibi R C'nin yabancı marka av tüfeği mermisi daha farklı bir barut kapsıyor. Şuradan itibaren ki bütün mermiler yerli üretim olan mermiler. Yani barutları renk olarak değilse de ebat olarak birbirine çok benziyor. Sadece şuradaki kahverengi yeşilimsi tondaki e, barut biraz farklı. Şöyle gördüğünüz gibi on bir adet merminin içerisinden çıkan toplam saçmalar da bunlar. En farklı olanı şu gördüğünüz gibi tek kurşun yine de. Çok dikkatimi çekti. Şöyle e, dönme yapısına sahip olması beni ayrıca bir şaşırttı yani. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Yoruldum gerçekten, yaklaşık olarak iki saattir bunları bölüp biçmeye de uğraşıyorum. Ve ortaya çıkan sonuç işte bu. Bu barutta bilmiyorum, daha sonraki farklı videolarda kullanmayı düşünüyorum. Şimdilik burada kalsın. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım iyi bir bilgilendirme videosu olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.